Herkese merhaba arkadaşlar, ben TUNAHAN. Bugün sizlerle beraber Forager'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, hızlıca neler yaptığımı anlatayım. Ee, şunu buz, buz şeyine çevirdim yayımızı. Ee, video dışında bayağı bir şey kastım. Ee, malzeme kastım. Ve şöyle bir düzenek yaptım buraya arkadaşlar. Şunlardan iki tane kondurdum. Ve şu güç santrallerinden yerleştirdim dört tane. Şöyle aynen şöyle gösteriyor. Ve bayağı da elektronik yaptım. Bunlar işimizi bayağı kolaylaştırdı dört tane. Ve buradan paralarımızı da zaten azalttım burayı çok hızlandığı için. Zaten her yeri aldık. dört tane de mabet ekledim. Şunun ne işe yaradığını merak ettim. Koydum sadece de hiçbir şeye yaramadığını fark ettim. Sonra buradan e, şunu alalım. Diğer geri kalan yerleri de alacağım. Seviye alalım. Şöyle hemen. Kazıcı alalım. E, tüccar alalım olsun. Alabileceğimiz her yeri alacağım arkadaşlar şimdi. E, bütün her yeri aldıktan sonra artık bak şimdi neresi alınacaktı orasını unuttum ben. Hani şurasını alacağız. Burayı aldık. Tüm arazileri al. Tamam. Bütün araziler tamamdır arkadaşlar. Ee, ve bu şunu yapacağız aynen. Video dışında ben çok e, leveller kastım. İhtiyacımız olan her şeyi verdim şu an. E, pazarı şuraya bir kuralım önce. Dursun. Ee, neresi mantıklı olur ki? Şunun yanı mantıklı olur büyük ihtimalle. Şuraya şöyle yerleştirelim. Sonra e, neydi? Hah, mühür ustası. sekiz tane nasıl? Ben kraliyet çeliği yaptım eminim fazla fazla. Ha, galiba şey yaptım. Hepsini şeye çevirdim. E, elektronik yaptım hepsiyle. Şöyle hemen hepsini yapalım. Zaten artık hızlı oluyor. Hemen boş durmasınlar. Ve iblis kılıcımızı yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen şunu işleyelim. Gördüğünüz gibi mesela bir öncekini yavaş yapmıştı şu kılıcı. Şimdi bunu nasıl hızlı yapıyor? Bunlar sayesinde bunlar çok gerçekten bayağı alanı kapsıyor ve çok hızlandırıyor. Saldırdı. Tamam, yakar. Güzel. Boşluk kılıcı, boşluk çeliği gerekiyor. Hallederiz. Sonra bir de bunu yapacağız arkadaşlar. Robotik kürek. Bu son kürek. Bunu da yapalım. Yani artık elimizde malzemeler bol bol var. Ee, şeyi nereden yapıyorduk? Aynen, küreğimiz de geldi. Daima nadir öğret.
Hmm. Neyse. Ee, yayını yok. Gerek yok. Elektronumuzu harcamayalım daha fazla. Bunun için donmuş gaz gerekiyor. Bunu nasıl çıkartacağım hala bilmiyorum. Şeylerimiz geliyor. Ve ruh küresinden arkadaşlar yapıyorum artık. Yani yapabiliyoruz. Bu şu yazım neydi, onun adını unuttum. Şöyle bakalım. Mühür ustasını kurabilirsek arkadaşlar o ruh kürelerini hızlı bir şekilde toplamayı göstereceğim size. Araştırdım ve buldum. Demir yolu. Onlara da bakacağız. Her tarafı fulllemeyi düşünüyorum. Şuraya bir geçebilirsek. Hem donduruyor hem yakıyor. Hmm. Şurada arkadaşlar, yeni yerlere geçtim. Ve şuraya bir şuradaki puzzle'ı bir yapmayı denedim. Hepsini kapat kapatmaya çalışıyordum. Ee, ve şans eseri gerçekten yaptım. Oldu yani. İşe yarayacağını düşünmüyordum. Burayı hızlıca temizlememiz gerekecek ama. Keşke burayı ilk bulduğumda sonunda yerleştirseydim. Evet. Ben neredeyim ha? Şöyle temizleyelim. Ee, mabetten gelmiş olan hız var zaten. O bitmeden önce çabucak şuraları temizleyelim. Ve galiba bitti aynen. Bu oyun neden kasıyor arkadaş? Ben bunu anlamadım oyunda. Şöyle hemen şunu araç çubuğuna ekleyelim ve şunların hepsini açalım. bir, iki, çık yukarı. üç, sıkıntılısın ya. sıfır, tamam. Bunları da açalım. Aç. Evet, şunu aç. Aç. Bu ne verecek? yirmi büyük hazine sandığı aç. Şişe dibi gözlük kazanan X P yüzde yirmi arttı. Kullanıyoruz muyuz biz onu peki? Kullanıyoruz. Görünüyor mu? İyi, güzel görünüyor. Karakterimin şeyi değişsin istemem. Burada başarılara bakmadık. Başarılara bakalım. Azami can değerin on olsun. Kristal mağarayı tamamla. Ateş anlamadım. Donma galaksisi bulmacasını çöz. Bu bulmacaları çözeceğim ben. Bu bölüm arkadaşlar dakika olmuş, şöyle hemen bakayım. altı dakika olmuş. Lan. Şöyle hemen Burada. Buraya gireceğiz arkadaşlar. Burayı tamamlamaya çalışacağız. Şimdi hala veresim yok ona. Bu hala donma etkisi uyguluyor. Hem donuyor hem yanıyor. Güzelmiş. İyi bir kuralım arkadaşlar hemen. Onu da nereye kursak? Gücün görünmesini istiyorum aslında. Şu saatten sonra o paraya ihtiyacımız var mı? Hmm. Bir tanesini kaldırsak yeter herhalde ya. Bir tanesini kaldıralım. Böyle inşa et. Büyülü mühür ustası. Şuraya yerleştirelim. Vıcık mühür. Güçlü vıcık kralını çağırır. Vay, boş portal da bunda yapılıyormuş. Gerek yok portala. Denesek aslında e, çok öldürmemiz şu an sıkıntı olabilir. Ve evet, e, bir şey yapmayacaktık. Hah, tamam. Özür dilerim. Şöyle gidelim hemen. Şeyi şu tamamlayalım burayı. Buradan giriş yapamıyorum. Hemen giriş yapalım arkadaşlar. Biraz uğraşalım. Bitirmeyi bitirebilirsek bitirelim. Bitiremezsek de ben video dışında hallederim. Güzel. Böyle tamam. Şunu açalım. Oh, pardon. Şuraya bir girelim. Burada ne var? Şöyle, şöyle. Nasıl gitti? Bu ne? Şuraya açacak büyük ihtimalle. Yok. Şöyle geçelim. Tam karşıya. E, anahtar ha duruyor. Ne şimdi? Burada da bir şifre var. Çok sıkıntılıymış abi burası. Oraya geçelim o zaman. Burayı açalım. Çok güzel. Hemen yemek yiyelim. Burayı açamıyoruz. Burayı açamıyoruz. Galiba ben bunu video için yapamayacağım. Video dışında daha iyi yapabilirim gibi düşünüyorum. Düşünüyorum neydi? Direkt öyle zaten. Vay canına. Burada kırmızı anahtar var. Bunu alalım. Yukarı çıkalım.
Tahmin ettiğim gibi hepsini yakınca şey veriyor. Güzel. Şurası yok. Çık çık. Aşağı gitmedik. Burası değil. Burası çıkış. Yok, şuraya gideceğiz. Burada yeşil anahtar var. Peki bu nereye açacak? Bir yenileyelim hemen. Burayı açmıyor zaten, orası belli. Şuradaydı yani. Burayı açacağız. Buradan bunu, bu neymiş? Nesneleri ve düşmanları vurmak için kullan. Ee, galiba o bulmacayı çözünce şeyi verir arkadaşlar. Bu bulmacayı çözünce veriyor galiba. O kırmızı anahtarı değil de kırarın anahtarını işte. Bunu bu bölümde yapamayız büyük ihtimalle. Aynen. Ama buralara girmesek daha iyi olur. Umarım buradan bitirmeden çıkınca şey yapıyordur. Ya da neyse ya, ben video dışında hallederim onu. Biz öbür mağaraya gidelim. Madem geldik. Şöyle hemen ekrana gidelim. Hemen geri gelelim ondan sonra. Bak, vermedi. Güzel. Mis. Yukarıdaki şeye gidelim. Hmm. Kapattık. Çok güzel yolu kapatmış. Vurucu yaptığıma çok sevindim. O değil de şey neredeydi? Mağara neredeydi? Mağaranın yerini unuttum. Burada niye bu kadar ağaç çıkıyor? Normalde buralarda ağaçların seyrek olması gerek. Ne garip oyun yapmışlar.
Burası arkadaşlar şöyle hemen. Ya. Yoluma çıkan engellerden gıcık kapıyorum ya. Burası şöyle bir yer. Burada bilmeceyi çözmemiz gerek. Ben onu video dışında halledeceğim. Göstereyim dedim yani öyle. Pek keşfedilecek bir yanı fazla yok. Şurası. İlla bu kristalleri kırmamız gerekiyor yani, öyle mi? Kıralım. Buraya. Burayı halledelim. Yemek yiyelim. Evet. Bunu yukarı çekeceğiz. Buraya, burası eridikten sonra buraya geç yapacağız. Şöyle hemen bakalım, on üç dakika olmuş. Burada hah, ne oldu? Ne oldu şimdi? Burayı temizlememiz gerek. Buraya nasıl açacağız acaba? Şöyle sonra bakalım. Evet. Bu hangi düşmanlar yakıyordu ya? Anlamadım. Güzel de e, buradan başka bir yer açabildiğimize emin miyiz? Buradan kesin bir şekilde buraya geliyor. Aşağıda bir yol var diyeceğim. Orası başlangıç yeri. Şuradan geçelim. Şu aşağıya bir bakalım. Ama bana düşmanlar yakıyordu ya. Heveslenmiştim böyle yakacak diye. Zaten burada gidiş varmış ya. Evet. Allah'tan bu donduruyor.
Dur lan dur, nereye gidiyorsun? Buradan sıkıntısın ya. Buradan bir geçelim. Açıl. Şuna basalım. Ama buraya açacağız büyük ihtimalle. Evet. Neymiş? Buz değneği. Oo, bayağı şeymiş. Alanı varmış. O değil de. Tamam, geçebiliyoruz buradan, eyvallah. Şuradan geçtik mi? Yok. Önce şunu bir yukarı çevirelim, kapıyı açalım. Burada kapıyı açarken biz buraya gidelim. Evet. Yok olup gitti, daha neyi yok ediyor acaba? Ee, bildiğim kadarıyla yok. Işınlarla yok edeceğiz galiba da. Çekil bakayım oğlum. Aha. Aman ne güzel, bir de bunu bekleyeceğiz. Benim elemanlar seçtiklerime vursa güzel olacak da. Gittiniz onu kırdınız değil mi? En ihtiyacı, en işe yaramaz yer. Oğlum ne gereksiz efekt veriyorsun ya. Allah Allah. Bunu buraya yolladık. Onu yok. Burası da tamamen boş.
E ne anladık biz bu işten? E, anladık. Bu da sağlam vuruyor. Bununla buraya geç. Bakayım yok işlem. Bununla geç. E E hala anlamış değilim. Neredeyim ben? Bundan gelen ışın boşa gidiyor. Nereye çevirsek boşa gidiyor, tamam mı? Beynim yandı tükendi ya. Ben bunları video dışında yaparım. Boş verelim şimdi bunları. O değil de zaten video içinde yapabileceğim pek şey kalmadı. Şöyle bir düşününce geri kalan hepsi video dışında yapacağım şeyler. Tamam çıkalım. Heh. Ben niye böyle bir anda şey oldum? Power up yedim sanki bir an. Yok canım gitmiş lan. Bunları. Hmm. Allah acaba ne yapsam? Labirentleri bitireceğim video dışında. Ee, ama ekstra şu görevleri yapmak için de bunları açmam gerekiyor. Ee, aslında çoğu gerekli şeyi açtım. Geri kalan sadece sadece şey yani bu görevleri halledilecek şeyler. Hmm. Zaten alıp yüksek. Mesela şöyle koyduk. Tek seferde alıyoruz. Güzel. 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 Ha abimiz gelmiş. Gel abi neredesin?
Ee, paramız var, alıyorum hepsini. Ve kazmamızı da geliştirebiliyoruz artık. Yaşasın. Hemen kazmaya basacağım. Bu arada hala boşluk çeliğini nerede yapabileceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Boş durmasın diye sürekli kafatası yaptım da kafatası artık gerek kalmadı. Kılıcı için bir de Kraken'in gözünü aldığım iyi olmuş şimdiye kadar arkadaşlar. Hepsini almıştım. İki dakikamız olmuş. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tür saldırı hasarı kaynak ve bitkiler imha edildiklerinde patlar. Güzel ve bir şey fark ettim arkadaşlar. Ben kamerayı açmışım. Kamerayı açtım, farkında değilim ben. Ee, yani ne desem bilemiyorum şu an. Boş, yani kötü bir şey yapmamışımdır inşallah. Umarım bir şey yapmamışımdır. Ee, çok korkuyorum o yüzden. Buna girdik mi sizle beraber? Dur. Bunlara şey karıştı işte bu. Elektrikli, çöldeki elektrikli şey gibi aynı. Gidiyorsunuz, hepsini aynı anda kapat, kapalı mı açık şekilde hemen tutmaya çalışıyorsunuz. Biraz uğraş gerektirecek yani. Ee, ve paramız elimizde patladı artık. Bu parayla ne yapacağız bilmiyorum. Kazmamızla bir test edelim bak. Umurumuzda hala yakıyor. Bunu ben çiçekleri patlata patlata burada mahvederim ki ortalığı. Şuna bak. Ne güzel. Hmm. Buradan bunları yapmamız için cam elyaf gerekiyor. Cam elyafta yapabiliyor muyuz? Tabii ki de, neden yapamayalım? Hiç plastik gerekiyor. Plastik yapabiliyor muyuz? Onu da yapabiliyoruz. Kraliyet kumaşı gerekiyor ama. Yapalım plastiğimizden fazlasıyla. Kraliyet çeliğimizi de fazlasıyla yapalım. Çeliği fazlasıyla yaptım zaten bütün ihtiyacımızı gidersin diye. Bütün hepsini burada yapacağım arkadaşlar şimdi. Buradan e, şunları elde edebiliyoruz. Bunlarda sıkıntı çekiyoruz bazen. Bunları yapabiliyoruz ama bunlar hiç resmi yok. Buzul yazıtları yapacağız. Tıp yapabiliyormuşuz da yapmayı es geçmişiz. Boşluk taşı neden bulacağımızı bilmiyorum. Şunları neden bulacağımızı bilmiyorum. Yorumlarda yazsanız çok güzel olur ki yazmıyorsunuz. Ben burada da yapıyormuşum lan zaten. Kaç tane yapıyormuşum acaba? Bayağı vardır.
Kırıp bakacağım. Kazkan oldu. Oho. E, yapıyormuşuz ya. Hemen yerleştirelim. Bakalım bu bölümde daha başka ne yapabiliriz? Çiftlikte hala gelişmemiş şey de. Ee, büyüde ve endüstriyelde yeteri kadar geliştiğimizi düşünüyorum. Ekonomikte de hiç gelişmedik. Güzel, bunlar sürekli geliyor. Benim şeyim var mı? Orbum yok. Ben ona niye orb diyorum sürekli? Ruh küresi ya. Şunu basacağım, level fazla gelsin. Bu şekilde de level atlatabilirim arkadaşlar. Şunu şuraya basacağım. Çıkamıyorum ama. Bir saniye. Bunlar kırınca mı patlıyor? Mis gibi kazma, yemin ediyorum ya. Papağanlar biraz korkuttu beni arkadaşlar. Kusura bakmayın. Daha hala yatmadılar gecenin saatinde. Kömür yok. Aha, kömürümüz kalmadı. Evet. E, kaç dakika oldu? yirmi altı dakika. E, bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.